Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine sizlerin sorularıyla karşınızdayız. Açıkçası daha önce de birkaç kez bahsettik. Yine hep böyle tekrara düşmüş gibi oluyoruz ama genç yaşta veya çocuk yaştaki fissür hastaları için bugün aslında birkaç kez de böyle sorular sorulmaya başlayınca anlıyoruz ki büyük bir aslında en zor durumda olan çocuklar onlar. En zor durumda olan hastalar çocuklar. Ee, işte belli bir yaş grubundan sonra çocuk cerrahisinin de e, ameliyat etmek istemediği, işte erişkin cerrahisinin senin yaşın küçük, ameliyat edersek ileride tutamazsın, o yüzden kıyamıyoruz, sen ameliyat etmeyelim, sen böyle idare et dedikleri. Yani bu cümleler tabii hastaların cümleleri. Onlardan bize aktarılmış olan cümleler. Biz hiç kurmadık böyle bir cümleyi. Ee, öyle olunca da hastalar tek başlarına kaderleriyle baş başa bu ağrıları çekmek zorunda kalıyorlar. Ee, işte iki gün iyi olursa üç gün kötü oluyor hastalık devamı tekrar ettiği için. Yani bizim ameliyatlarımız yaştan bağımsız. Ha, belli bir yaş grubu var. İşte ilk on yaş için söyleyeyim. İlaç tedavisine çok iyi cevap veren, hatta on iki on üç yaşa kadar da çıkartabiliriz bunu. Ee, çok iyi cevap verebiliyor ve belli bir bağırsak alışkanlığını sağladıktan sonra tekrarlamadan kurtarabiliyorsunuz. Ama on dört on beş yaştan sonra eğer ne kadar tedavi verirseniz verin, aynı erişkin davranış kalıbıyla artık ergenlik oluştuğundan itibaren herhalde hormonal etkenlerin de e, burada e, payı var. Erişkin gibi davranış gelişiyor ve iyileşmiyor. Onların da tedavisi erişkin gibi yapılmalı. Yani on dört yaş senin yaşın küçük, yapamıyoruz demek aslında bir şeylerin de itirafı gibi. Bu çatlak hastalığı, fissür hastalığı genç hastalığı. Yani ileri yaşlarda çok fazla fissür oluşmaz. Yani genç yaşta oluşan bir hastalığa işte otuz otuz beş yaşında kestiğiniz kası on beş yaşında niye kesmiyorsunuz? Onu da sormak lazım. Yani senin önünde ömür uzun uzun bir ömür var da otuz beş yaşının önünde uzun bir ömür yok mu? Yani bu mudur? Ee, tabii bir gerekçe ki saçma bir gerekçe. Bunun da mantığı kimsenin yaptığı işi arkasında olmayışından kaynaklı. Çünkü yaptığı işin saçma iş olduğunu herkes biliyor açıkçası. Ama çaresizlikten de başka bir iş yapmadıkları için de, başka bir iş bilmedikleri için de çaresizlikten L I S yapılıyor. Yani ilk on beş yaş hatta yirmi yaşa kadar bunu çekebilirsiniz. Dış kasın en güçlü olduğu kas. Ondan sonra yavaş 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 dış kas gevşemeye ve tonisitesini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Siz dış kasın en güçlü olduğu dönemde, kaçak riskinin en az olduğu dönemdeki hastaya ameliyat etmiyorsunuz. Ama otuz otuz beş yaşındaki hastanın kasını Cart diye kesiyorsunuz. Bunu bildikleri için de senin yaşın genç, hadi güle güle deyip gönderiyorlar. Bu bir tezat, ayrıca bu bir problem. Bu çocuklarımız da tedavi olabilirler. Yani yine bunu söylemek için aslında bütün mevzu uzuyor biraz ama bunu söyleyebilmek için, bir takım gerekçelendirebilmek için bunları da söylemek durumundayım maalesef. Çocukları kaderine terk etmeden mutlaka gerekiyorsa ameliyatla tedavi edilebilir. Bu çocuklar da diğer bizim yaptığımız erişkin hastalar gibi gazlarını kaçırmazlar. Bir kısım ağrı çekerler ama gazlarını kaçırmadan, herhangi bir ileri yaşta problem yaşamadan tedavi olabilirler. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.